Savaşın 17. günü.
Ben Rada'nın oğlu Karn, Kuru ordusunun başkomutanı olarak Arjun'a düello için meydan okuyorum.
Biri diğerini öldürmek zorunda. Peki ya şimdi ben kimin için dua edeyim? Bu nasıl bir çıkmazdır Tanrım? Bugün kim kazanırsa kazansın, sonunda bir anne kaybedecek. Kim saldırırsa saldırsın. Bir annenin kalbi kan ağlayacak. Hey Tanrım! Bu nasıl bir acı böyle?
Ben Vrikodarbim. Hastinapur Prensi Duryodhan'a düello için meydan okuyorum. Söylesene Duryodhan, kardeşlerine kavuşmak istemez misin? Buraya gel ve savaş benimle.
Beni merak etme sen. Şu Drona'nın öğrencisinin Balram'ın öğrencisi karşısında hiçbir şansı yok. Sen sadece hedefine odaklan ve gerçekleştirmeden geri dönme. Beni anladın mı?
Ve ben de şu Bhim'in kibrini yıkacağım. Git dostum.
Devam et Madra Kralı.
Hayatımda ilk defa kendi ayaklarıyla ölüme koşan birini görüyorum. Dikkat et Angaraç Kralı. Hedefin ölümüne neden olabilir.
Cevabını alacaksın.
Şu anda yüzün güneye bakıyor Angaraç Kralı. Güneye bakmak uğursuzluk getirir.
Senin uyarılarına ihtiyacım yok Madra Kralı. Sen sadece dizginleri tut yeter. Yoksa seni Arjun'un oklarına karşı koruyamayabilirim.
Şaşıracak bir şey yok Arjun. Anga kralının şu anda elinde tuttuğu yay, Usta Parşuram'a zafer kazandıran yaydır.
Karnın okları keskin. Elinde tuttuğu yay da keskin. Ve Karn'ın ettiği yemin de keskin Arjun. Eğer bu savaşı kazanmak istiyorsan, kan ve gözyaşı dökmen gerekse bile bütün gücünle savaşmak zorundasın.
Bugün oklarımın nesi var böyle anlamıyorum.
Oklarının hedefi bulması gerekiyor Arjun. Ama hedefine ulaşmak için plana ihtiyacın var. Heyecanlanma Arjun. Sadece savaş. Hatırlıyor musun Arjun? Gün başlamadan önce sana ne demiştim ben? Bugün her ne olursa olsun verdiğim bütün emirlere uymak zorundasın demiştim. Peki şimdi sana vereceğim emirleri yerine getirmeye hazır mısın acaba Arjun?
Ben artık hazırım.
Bu savaş çağrısı Sadev.
Bizi yardımına çağırıyor.
Korkak gibi kaçacak mısın Arjun? Savaş benimle!
Bu ne şimdi böyle? Arabayı döndür. Benim bu düelloyu bitirmem gerekiyor.
Ne? Vasudev ne yapıyor öyle?
Kesin bir planı olmalı. Mesajını anlamak zorundayız abi.
Karn! Çabuk onu takip et. Arjun kendini kurtarmak için kaçıyor. Korkak. Git ve Arjun'u yakala, öldür onu. Git.
Devam et Madra Kralı.
Askerler, hepiniz Karn'a eşlik edin çabuk.
İnsan kendi ölümünün peşinden asla koşmamalı Angaraç Kralı. Köpeği kovalarsan döner seni ısırır. Ve sen aslanın peşinden koşuyorsun.
Sen arabacısın. Görevini yap ve emirlere uy yeter.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.